Merhaba, bugün sizlerle Car Parking videosu çekeceğiz. Ee, gördüğünüz gibi şu an Car Parking'de ee, şu an neden böyle bir araçta olduğunu göstereyim mi? Arkadaşlar ben aslında lüksüm. Ee, Car Parking çok uygulanan diye çok uygulanan var diye Aa, Car Parking çok gayet depo diye. Sonra gitti işte, ben kazandım. İşte. Direkt start dedim. Çünkü hemen G T A sanıyorum. Arkadaşlar. E, bugün gördüğünüz gibi e, size short, uzun short video çekeceğim. Oyun videosu gibi aynı. E, uzun short videosu çekiyorum. Şu an öğlen. Görüyorsunuz. Ya yavaş ya. Çok çok yavaş. Çok yavaş. Ama süspansiyonda kendim böyle değil böyle oluyor. Çok oluyor. Arkadaşlar ee, ama şu an gördüğünüz gibi ilk yok, sadece şuraya park ettim aracı. Ee, nasıl öğlen yaptığımı göstereceğim. Arkadaşlar. Bakın şurada bak fotoğraf çekme şeyi var ya. Ee, onun yanındaki tuşu tıklıyorsunuz. Şurada bakın bak buraya bir şey koyuyorum, yuvarlak bir şey. Ee, tamam, buraya tıklıyorsunuz. Şundan böyle burayı şunu sarı yapıyorsunuz böyle. Ambulans da böyle. Yanlış okumuş olabilirim arkadaşlar. Şimdi ee, dikkatim dağınık için oynarken ben bazen okumayı istemediğim için e, böyle yapıyorum. Yanlış okuyorsunuz sanırım. E, arkadaşlar. Gördüğünüz gibi onu yaptıktan sonra öğlen oluyor oyunda. Akşamı nasıl yapılır onu da bulalım. Şu kamerayı al. Akşam yapalım. Böyle. Ondan şöyle. Böyle o önü gözüküyor. Ambulanslar şöyle yapalım. Ambulans. Ambulans şöyle yapalım. Böyle oldu.
Gördüğünüz ee, bir tane özelliği de anlatmadım, bunu kaydetme özelliğini. Kaydedince böyle oluyor. O kameradan çıkınca. Arkadaşlar ee, şimdi gördüğünüz gibi videoyu bitirmeyeceğim burada. Şu an sadece anlatıyorum. Benim kanalıma abone olun. Bakın ne güzel e, short video, oyun short videosu çekmeyi araştırdım. Short videosu çekmediğim, o yani oyun videosu çekmediğim için. Bunun karşılığı yüz elli bin abone etmek ve bu videoya e, bin beş yüz like gelmesi gerek. Ve bildirimleri tümünü açmak gerek. Bildirimlere neden söylediyor? Arkadaşlar neden tümünü açın diyorum. Çünkü ben yeni, yeni video yayınladığımda bildirim gelir size YouTube'da. Ee, arkadaşlar bildirim gelir. Bakın şimdi en eski araçları gösteriyorum. Şimdi en eski araçlar gösteriyorum. Arkadaşlar. İlk önceliğimiz bu. Ee, baş arkadaşlar Ferrari, ee, herhalde bin dokuz yüz kırk yedi model Ferrari. Şimdi ona gidiyoruz. Ne? Ya şunu hiç sevmedim bu özelliği. Benim ben de bir tane çok donuyor tablet sevmem. Donmasını hiç sevmiyorum. Arkadaşlar bir dahakinde göster. Ee, videoyu burada bitirmek istiyorum. Ve bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimlerin tümünü açın. Bu bakın bu videoyu araştırın çok çekmeyi. Oyun e, arkadaşlar tamam mı? Bunun karşılığı da yüz elli bin abone olmak. yüz elli bin aboneye başlayın. E, yüz kırk bin abonedim. E, arkadaşlar. Bu yüz elli bin abone olmak istiyorsunuz. Milyarlarda yapmak istiyorsanız yüz elli milyar abone yapın. Arkadaşlar. Tamam mı? Bye.